Arkadaşlar hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Biz bugün benim doğum günüm halbuki. Öznur'la Nazlı beni doğum günüm şeyine gezdirmeye geldiler. Kalden'e geldik biz. Bugün burası Gartenfest diye geçiyormuş. Yani bahçe eğlencesi gibi bir şey. Böyle bütün her yerden herkes bir şey getiriyor. Satılıyor. Yiyecekler falan varmış. O kadar mı kalabalık, bakar mısınız? Arabalara park yapmış arabalar falan. Ucu bucağı yok gerçekten. Bu yanda yine öyle. Bu yanda da var böyle arabalar.
Schlosspark.
Evet, havada o kadar güzel ki. Çok güzel hava var. Şansımıza bugün benim doğum günüm olduğu için herkese teşekkür ediyorum buradan kutlayanlara. Sabah sabah mesajlar geldi vallahi. Çok teşekkür ediyorum hepinize.
Merhabalar.
Öznur'um da burada, Nazlı da bizi çekiyor bugün bakalım.
Ya. Gezdireceğiz bugün.
Evet, evet.
Geburtstagskind.
Ay yaşlanıyoruz ama kaç olduk?
Doğum günü bebeği.
65 doğumluyuz arkadaşlar. Öznur da 65'iz.
Aynı 65'iz.
Beraberiz. Hepimizin burada çocuklukları beraber geçtiği için o kadar bir bağ var ki aramızda. Çok güzel bağlar var. Türkiye'ye gidince vallahi çok özleyeceğim. Ama var ya, bana bütün kapılar açık.
Biz de seni özleyeceğiz.
İstediğim zaman gelebiliyorum.
Evet.
Herkeste bir odam var benim böyle. Değil mi?
Öyle.
<laughs> Herkeste bir odam var benim.
Her zaman kapım açık. Her zaman.
Eğlence yerine geldik şimdi. O kadar kalabalık, böyle çadırlar var. Çadırların içinde bir şeyler varmış. Şimdi göreceğiz bakalım neler var. İlk defa geliyorum ben de böyle. Şuraya da bir masa kurmuşlar. Hava da o kadar güzel. Orman içi burası arkadaşlar. Böyle bir kalabalık var. Biliyorsunuz ben kalabalığı da çok sevdiğim için <laughs> çok güzel. Tam bana uyuyor böyle. Oo, burası da neymiş böyle? Balıklar, çiçekler. Böyle. Böyle bahçe süsleri, bahçe masaları getirmişler. Şöyle yine bir çadırın yanında. Oo, çok güzel. Şuna bakın. Kocaman bir eşek. Şurada da küçüğü, çiçekliği. Ördekler, aslanlar. Bakar mısınız yemyeşilliklerin içinde. Zaten diyorum ya, Almanya'nın doğasını çok seviyorum. O kadar güzel ki. Her yer yemyeşil, tertemiz böyle. Çok güzel arkadaşlar. Sizlere göstereyim. Şunun da güzelliği bahçeye. Bahçeye nasıl güzel olur Öznur.
Değil mi? Ben de işte onu diyorum.
Çok beğeniyorum suyu.
Action'de var şimdi bu. Bu var Action'de.
Evet, evet. Böyle küçük bir tane alacaksın.
Ya kendin diyor dekorunu yapıyorsun.
Bahçeye koyacaksın. Evet, çok hoşuma gitti ya, çok güzel. O burada da antika eşyalar.
Guck mal bir araba tekeri. Özden oradan değil.
Öznur, burada da antikalar baksana. Ne kadar eski sandalyeler var. Böyle bakraçlar var arkadaşlar. Şöyle oturaklar.
Sizlere çekeyim bugün. Bugünü sade bu videoyla bitireceğim. Görsel olarak sizlere göstereyim istiyorum gezdiğim yerleri. Şöyle bunlar. Oo, şunun güzelliği. Nasıl güzel bir şey. Bunlar hepsi antika. Bulamaz insan bir daha bunları. Kim bilir kimlerden kalmış. Şöyle güller var. Burada yine masalar. Böyle masalar. Yine burada böyle bir oturak. Bakın o kadar güzel ki balkonları harika bir şey. Bir minder dik üstüne tamam. Bu da ağaç kıyısına koyuluyor. Ağacın gövdesi böyle yuvarlak olduğu için ağacın kıyısında. Yine böyle oturaklar var. <laughs> Burada da bir asker bize bakıyor. <laughs> Şöyle. Burada neler varmış bakalım. Ha, baykuşlar falan var. Her şey çok değişik. Bayağı bir eski malzemeler. O bir de burayı göstereyim arkadaşlar. Bakın. Yine bir havuz. Çok güzel. Böyle ejderha gibi bir şeyin ağzından sular akıyor. Burası nasıl güzel değil mi?
Evet.
Oo, bu da bak.
Ama sadece güneş enerjisinden bu olamaz. Yani güneş enerjisi yet.
Şuraya bakar mısınız? Nasıl tatlı. Burası kuş evi. Burası da kapalı böyle bahçe için kış bahçesi gibi. Ortancalara bakın. Buranın doğasından herhalde böyle çiçekler yemyeşil. Hepsi açıyor. Bakın ortancalara arkadaşlar. Nasıl güzel bir yer. Şöyle yemyeşil. Herhalde bunlar satılık, ısmarlayıp satın alabiliyorsunuz. Bu da geri dönüşüm arkadaşlar. Böyle bakar mısınız? Bisiklet pedallarından bile zincirlerinden bir şeyler yapmışlar. Böyle hepsi şöyle vidalar
İlknur şunun güzelliğine bir bak.
geri dönüşüm yapılmış. Şu ağaçlara bakar mısınız? Böyle ağaçlara bakar mısınız? Nasıl güzeller hepsi. Şöyle taşların üzerinde. Bu da çok tatlı. Ağaçtan böyle taşların üzerinde ağaç bitmiş. Aynen bu da böyle hepsi. Şuna bakın. Bu da doğal ağaçtan yapılmış masalar. Şöyle oturakları var. İçeriye de girelim bakalım neler var. O kadar çok el işçiliği var ki şurası falan. Şöyle sandalyeler, masa, sandalyesi. Burada vitrinler böyle.
Bunlar da satın alınabiliyor arkadaşlar. Ismarlanıp satın alabiliyorsun. Gerçek doğal ağaç.
Aber ich habe geschätzt, unter 5000 ist das sowieso nicht. Vielleicht mehr.
Böyle aynalar var. Ismarlayıp satın alınabiliyormuş bunlar. Hepsi el yapımı. Değil mi Nazlı? Hepsi el yapımı bunlar herhalde.
4880.
Oo, ağaca bak.
4880 Euro. Bak dedim 5000'den aşağı hayatta olamaz.
İlk gösterdiğim masa
Bitte?
4800 liraymış arkadaşlar masa. Arkadaşlar bu binalarda köşk diye geçiyor. Burada düğün yapanlar falan resim falan çekilebiliyormuş buralarda. Bir de ormanlık alan olduğu için güzel fotoğraf çekimleri yapılıyormuş. Çevre o kadar kalabalık ki ben Almanya'da bu kadar kalabalık insan topluluğu görmemiştim. Gerçekten böyle çok kalabalık bir insan toplulukları var. Burada da böyle balık pişiriyorlar arkadaşlar mangalda odunlarla birlikte. O kadar güzel ki bakar mısınız? Balıklar bunlar satılıyor yan tarafta böyle. Şurada satılıyor böyle. Herkes sırada bekliyor balık için. Çok güzel bir görüntü. O sıcacık. Şimdi size kaktüsleri de göstereyim arkadaşlar. Bakar mısınız güzelliklerine? Çok güzel. Bunlar burada bahçelerin aralarına dikiliyormuş. Şöyle bakın, o kadar güzel ki. Böyle. Burada da var yine. Şurada bir tanesi çiçek açmış. Ay bu da ne böyle? Bu da 9 euroymuş bir tanesi. Şunlar kıyılarından bile vermiş. Burası da karanfiller böyle. Şöyle çevreyi de arada sizler için göstereyim. Böyle çiçekler. Yola bakar mısınız? Ta tepeye kadar gidiyor bu yol. Bayağı bir kalabalık insanlar yine. Böyle çimlerin üzerindeyiz arkadaşlar. Her yer çim. Çok güzel. Jacuzziler de o kadar güzel ki suyu da sıcacık. Şöyle bir tane koymuşlar. Yine dediğim gibi bunlar ısmarlanıp alabiliyorsunuz. Bahçe takımı değil mi Öznur bunlar? Havuz gibi.
Ha, gireceksin şimdi şöyle içine.
Atın beni denizlere diyeceksiniz içinde.
Yalan dünya size kalsın.
<laughs> Kızlar afiyet olsun dondurmalarınız. Vallahi şimdi oturduk şöyle, çevremiz yine böyle kalabalık arkadaşlar. Dondurma molası veriyoruz. Daha sonra da biraz bir şeyler yiyeceğiz. Böyle sırada.
Biz bayağı yukarılara çıktık. Böyle bir göl de var. Yukarıdan sizlere göstereyim istedim. Çok güzel. Çevrede yine böyle kalabalık. Millet etrafta. Çok güzel. Doğa böyle. Sandalyeleri koyup oturanlar da var. Biz bayağı bir dolandık. Şimdi nereye geldik arkadaşlar? Calden Havaalanı'na geldik. Nazlı ile Öznur burayı da bana göstermek istediler. Dedik bir kahve, pasta falan yeriz diye.
Bekleyin bizi, geliyoruz.
<laughs> Vallahi gurbetçilerin hepsinin aklı Türkiye'de arkadaşlar.
Size geliyoruz. Uçağımızı alıyoruz.
Gerçekten yani. Nerede olursanız olun memleketimiz herkes için özlem duyuyorlar yani. İşte burası havaalanı. Calden Havaalanı. Ama biz buradan uçamıyoruz çünkü buradan İzmir'e uçak yok arkadaşlar. Sadece Antalya'ya uçak var. O yüzden buradan uçamıyorum. Yoksa buradan olsa çok yakın annemin evine de. Çevresi de böyle bomboş. Otobüs de gelmiş herhalde, bunlar uçağa binecekler. Böyle çevresi var. Burası küçük bir havaalanı böyle. Sadece bu kadar. Burada da kahvaltı falan, yemek yeme yerleri var. Şimdi biz bakalım ne yiyeceğiz. Uçakları da kalkarken görürsem onları da sizler için çekerim arkadaşlar. Her yer bomboş. Küçük olduğu için çok fazla müşteri yok herhalde. Arkadaşlar biz gezmelerden geldik. Havaalanına gittik. Havaalanından sonra da Öznur evine, Nazlı evine gitti. Ben eve gittim. Ondan sonra bir 15 dakika sonra tekrar buluştuk. Nereye geldik Öznur? <laughs> Hatice'ye geldik.
Hatice arkadaşa.
Vallahi bugün Leyli'yi havada gördük herhalde.
Evet, bir taşından kaç kuş vurduk.
O kadar yer gezdik. Hepsini sizle paylaştım zaten. Öznur'la Nazlı da yanımda. Ayşe de torunlarındaydı bugün. O da biraz sonra gelecek.
Hatice de bizim çocukluk arkadaşımız.
Evet, Hatice de bizim çocukluk arkadaşımız arkadaşlar.
50 senedir tanışıyoruz.
Ama bizden daha küçük. Dediğim gibi Hatice'nin de biz çocukluklarını hatırlıyoruz. Biz o zaman daha büyüktük. Hani kaç yaş var? 54 yaşında o. 5-6 yaş fark var aralarımızda. Hani dedim onları da göreyim, sağ olsun Hatice de bizi davet etti. İlkinde kabul edemedim dedim, o gün işim vardı çıkamadım. Bugün dedim olmaz dedim, Hatice'yi de görmeden olmaz. Çünkü biliyorsunuz bir hafta bir sürem kaldı arkadaşlar. Artık biletimi almaya gideceğiz herhalde. Ya internetten alacağız ya da Kassel'de bir yer varmış.
Gitme İlknur, gitme.
Oradan alacağız. <laughs> Vallahi o kadar çok seviyorum burayı da.
Gitme.
Hani arkadaşlarımdan ayrılmak bayağı bir zor gelecek bana ama herkesin evi gene de. Annemi de alıp geleceğim. Yine söyleyeyim, 15-20 Mayıs arasında Türkiye'ye dönüyorum. Zaten şey yapıyorsunuz. İlknur teyze yeter artık dön, Tuğba'la videolarınızı özledik. Ben de özledim arkadaşlar. Çocukları, torunları hepsini çok özledim. Hani bir aklımın yarısı da orada. Aklımın yarısı da Türkiye'deyken nasıl burada annemdeydi.
Yani hep birlikte olacağız inşallah Türkiye'ye vardığımız zaman. Öyle şimdi Hatice çay koymaya gitti. Biz de artık oturacağız, çaylarımızı içeceğiz, muhabbet edeceğiz. Bugün güzel bir gün oldu. Hepinize çok teşekkür ediyorum bana eşlik ettiğiniz için. Beni buraya kadar izlediğiniz için Allah'a emanet olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.